Manisa Spor başladı maça. Engin bir top daha çaldı. Engin şimdi Necati'ye offside.
Bekir. Isaac'in koşu yoluna Isaac sevdiği toplardan birini aldı. İçeride Kaya var. İçeriden vuruş Muslera. Fırsatı buldu. Vuruşu yaptı Isaac. Sabri arkaya bıraktı. Elmander kale gördü. Plase vuruş Volkan.
Emre şimdi Necati'yi düşündü. Yine kalktı bayrak. Elmander. Elmander vurdu Volkan. Engin. Yiğit bir faul daha yaptı. Yine sarı kart gördü. Emre. Emre sol ayağında. Emre vurdu, dışarı gitti. Emre Çolak. Ujfaluši. Ahmet İlhan. Kahe. Engin yine dokundu. İşte Kahe ve Ujfaluši arasındaki mücadele. İkisi hava topuna çıktı. Eboué. Semih. Yiğit'in hareketi. Yiğit'in sarı kartı var. Suat Arslanboğa geliyor. İkinci sarı ve kırmızı kart Yiğit İncedemir. Türk Telekom Arena'da kırmızı kart görmüştü. Manisa'da on dokuz Mayıs stadında yine bir Galatasaray maçı. Yiğit kırmızı kart görüyor yine. Semih hala yerde. Ahmet İlhan orada. Tansiyon arttı. İşte hareket bu. Yiğit Semih'e yaptı bu hareketten sonra. İkinci sarıyı gördü ve kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Selçuk. Selçuk Volkan.
Sağ kanada Eboué Aydın'a doğru ceza sahasında son çizgide Akaminko karşısında ve maçın hakemi penaltı diyor. Maçın hakemi Suat Arslanboğa penaltı noktasına gidiyor. İkinci yarının hemen başında yaşanan pozisyon. Aydın yerde kaldı. Penaltı dedi Suat Arslanboğa.
Çok kritik an. Selçuk geldi. Selçuk geldi, gol! Selçuk, Selçuk, Selçuk. Bu sezonun flash adamı Galatasaray'da Selçuk. Gollere devam ediyor.
Isaac yerde, Isaac faul.
yetmiş dört puanda Galatasaray.
Sarı kart gördü Emre.
Ahmet İlhan Semih karşısında. Sıyrılırsa tehlike. Çok süratli ceza sahasında Semih'le mücadelesi. Gözler maçın hakeminde. Devam diyor Suat Arslanboğa. Selçuk kaleye baktı. Vuruşunu yaptı Selçuk. Muhteşem bir gol. Selçuk, Selçuk, Selçuk. Galatasaray'ın maestrosu yine sahnede.
Selçuk aldı Selçuk. Solda Baroş, sağda Yiğit, ortada Necati. Selçuk gitti, Necati oynadı. Necati, Necati yerde. Suat Arslanboğa penaltıyı verdi. Suat Arslanboğa bir kez daha penaltı noktasını gösterdi. Muslera geliyor. Muslera. Muslera! Fernando Muslera! Golün adı Muslera. Manisa'da ağları sarsan Muslera. üç sıfır oldu. Arkadaşları Muslera'nın yanında.
Necati'nin koşusu. Şimdi onun koşu yoluna ceza sahasında. Çapraz ortada Baroş. Necati uzak nokta, Aydın boş pozisyon, bir kafa. Kaleye, top ağlara gidiyor. Bir gol daha geliyor, tamamlayan Baroş. Aydın kafayı vurdu. Çizgi üzerinde Baroş topla birlikte ağlara gitti. dört sıfır oldu. Son maçta son doksan dakikada taraftarının büyük desteğiyle oynayan Galatasaray dört sıfır üstün durumda. Emre sarı kartı vardı. İkinci sarı kart ve kırmızı kart.
Suat Arslanboğa maç bitti dedi. İkinci yarının sonuna ilave yok dedi.